Hani hatırlar mısın be gülüm? Birlikte bir aşkımız, birlikte bir yuvamız olacaktı. Çocuklarımızın annesi olacaktım. Ben de babası olacaktım. Bir yuvamız, bir evimiz, bir taş çorbamızdan doyardık hani. Sen beni yalnızlığa bıraktın. Kalbim acıdı, yüreğim kanadı. Gözyaşlarım sel olup aktı ama sen yoktun be gülüm. Sen beni bıraktın, yalnızlığa ettin. Hep bıraktın be gülüm. Hani hatırlar mısın? Bir aşkımız, bir yuvamız, bir çocuklarımız. Her şeyimizi yapacaktık be gülüm. Sen beni kandırdın, bıraktın gittin be gülüm. Sen yalnızlığa ettin be gülüm. Sen yalnızlığa ettin, bıraktın gittin be gülüm. Yazıklar olsun sana, başka bir şey demiyorum. Eyvallah gülüm, başka bir şey demiyorum. Pişman oldum ama seni sevdiğime, seni gördüğüme, seni aşık olduğuma pişman oldum. Alın yazım sen olsan bile geri dönmem sana.